Ve arkadaşlar geldik 9. sorumuza. Burada da dikdörtgen dik piramidin yüzey alanını sormuşum. Evet, adım adım bulalım. Öncelikli olarak bunun taban alanı 18 çarpı 10'dan 180 olarak bulunur. Şimdi yan yüzeyini bulacağız. Dikdörtgen piramitte arkadaşlar karşılıklı olarak yan yüzlerin alanları eşittir. Yani şunu bulup 2 ile çarpacağım. O halde yapalım. Nasıl yapacağız? Tepe noktasından dik gelmiş. Burayı uzatacak olursam hemen burayı da arkadaşlar şöyle birleştirmek istiyorum. Bu uzunluk 18 ise yarısından 9 olacak. 9, 12, 15 üçgeni gelecek. O halde bu üçgenin alanı tabanı 10, yüksekliği 15 bölü 2. Aynı alandan arkadaşlar 2 tane olduğu için çarpı 2. Yani buradan kaç geldi? 150. Son olarak gelelim. Öndeki üçgenin alanıyla arkadaki üçgenin alanı eşittir. Dolayısıyla ben burayı bulup 2 ile çarparsam demek ki bütün yan yüzeyleri de tabanda bulmuş olacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Şöyle şu tabana indirdiğimiz dikmeden tam olarak şeklin ortasına getiriyorum. 9'a 9 diye bölüyorum. Tabana dik indiği için burası 90 derece. Hemen birleştiriyorum şurayı. Burası komple kaçtı? 10. Sonuçta ağırlık merkezi olduğu için burası şu uzunluk komple kaçtır arkadaşlar? 10'un yarısından 5. Bu arada tepe noktasından dikme geldiği için dikdörtgen gibi arkadaşlar bu dik piramitlerde hep ağırlık merkezine denk gelir. Bunu da söyleyelim. O halde burada bir 5, 12, 13 üçgeni var arkadaşlar. Bu zaten 90 derece çünkü hem ikizkenar üçgen tepeden gelmiş tabanı keşt parçaya bölmüş. İsterseniz 3 dikme kuralından da diyebilirsiniz. Hepsi aynı yere çıkıyor. Taban uzunluğum 18, yüksekliğim 13 çarpıp 2'ye böleceğim. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle 18 çarpı 13 bölü 2 aynı alandan 2 tane olduğu için bunları götüreceğim. Yani 18 ile 13'ü çarpsam 3. yanal yüzeylerin alanlarını bulacağım. Evet, 8 kere 3'ten 24 geldi. Buradan da arkadaşlar 5, buradan 8 geldi, buradan da 1 geldi. Topladık 4, 3 ve 2 yani 234 de buradan geldi. Toplayacak olursak bunları. Evet, buradan 4 geldi arkadaşlar. 16 geldi. Elde var 1, 2, 3, 4. Bir de elde var 5. Demek ki aradığımız yanıt buradan 564 olarak bulunmuş olur.